Kaç kere ölümden döndüm neredeydin? Kaç kere can verdim sarmadın. Kaç kere ölümden döndüm gelmedin. Kaç kere can verdim sarmadın. Sen gülerken ben ağladım. Sen gülerken ben yandım. Yanarsa le yanarsa, yanarsa le yanarsa, dünya yanarsa artık benim umurumda değilsin. Yanarsa le yanarsa, yanarsa le yanarsa, dünya yanarsa artık benim umurumda değilsin. Kaç kere can verdim, söyle neredeydin? Sen gülerken ben yandım. Kaç kere can verdim, söyle neredeydin? Sen gülerken ben yandım. Yanarsa, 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 dünya yanarsa artık sen umurumda değilsin. Yanarsa le yanar yanarsa, yanarsa le yanar yanarsa artık sen umurumda değilsin.